Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, yine kısa bir videoyla sizleri bilgilendirmek, sizlerle dertleşmek istedim. Bu bir dertleşme videosudur. Borsada dönen oyunları ve ayakları iki satır içerisinde sizlere anlatacağım. Sadece 2 dakika dinleyin. 23 yıllık borsada benim bir hayatım var. Tam 23 yıl bitti. Çok şeyler gördüm. Borsanın bir hafta tavan geldiğini, bir hafta tavan gittiği günleri gördüm. Küçük yatırımcıyı soymak için, küçük yatırımcıyı hep diyorum ya, yolmak için her türlü oyunlar, her türlü dümenler, her türlü fırıldaklıkların döndüğü bir alandasınız. Birilerinin buna dur demesi gerektiğini defalarca söyledim. Ama nedense hiç kimse bu dönen oyunlara, dönen fırıldaklıklara, küçük yatırımcının cebinden alınan paralara nedense hiç kimse dur demiyor, ona da anlam veremiyorum. Veremiyorum. Şimdi, <laughs> evet. Her zaman söylüyorum, yaklaşık bir yıl oldu bu kanalımı açalı. 20 bine yakın bir abonemiz var. Herkese teşekkür ediyorum. Faydalı olduğunu düşündüğüm için videoları çekmeye de devam ediyorum. Ve videomun altına gelen yorumlarda da birçok yani mesela 100 tane yorumun 99 tanesi benim sayemde yanlış hisselerden çıkarak doğru hisselere yöneldiği için kâra geçtiklerini söyledikleri zaman da mutlu oluyorum. Gerçekten mutlu oluyorum. Yanlış hisse dediğimiz şey şu yani, yanlış hisse nedir? Yani doğru hisse nedir, yanlış hisse nedir değil mi yani? Doğru hisse BIST 30-50 hisselerine ben doğru hisseleri olarak bakıyorum. BIST 100 içerisinde de birçok doğru hisse var. Sağlam hisse yani. Ama diğer gözaltı pazarında, ana pazarda ne olduğunu bilmediğimiz, kar mı yapmış, zarar mı yapmış, halka açılmış ama borcu mu var, harcı mı var? Bedelli sermaye açıklayarak, bedelli işlemler yaparak borcunu kapatmaya çalışan bazı firmalar ve küçük yatırımcıyı çekmek için tavan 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 giden hisseler ve sağlam durarak ayakta duran böyle güçlü firmalar. En çok küçük yatırımcının hata yaptığı yerlerse büyük tahtalarda, sağlam tahtalarda azar azar böyle yükseldiği için kar etmediğini düşünüyor ve zamanla böyle oyuncu olduğu için, yatırımcı olmadığı için, devamlı bir şekilde zarar ettiği için yan tahtaları görüyor. Her gün tavan gidiyor, ben de alayım, ben de bu sürüye takılalım diyerekten o hisseye giriyor.
Ve birkaç tane tavanda yakalayaraktan hissedeki portföyünü artırıyor. Ve sonra öyle bir durum geliyor ki kazanmış olduğu 2 gündeki tavan bir hafta taban gelerek belki de 3 ay, 5 ay, 6 ayda kazandığını bize bir haftada o para baronunun cebine koyuyor ve gidiyor. Ve akıllanmıyor, diyor ki ben bundan bu kadar zarar ettim falan yerde filan şu hisseyi söyledi. Bu çok gidecekmiş, işte grafiği çok ucuzmuş, şöyleymiş böyleymiş deyip ona takılıyor ve orada da para kaybediyor. Küçük yatırımcının cebinden parayı alan bu para baronlarına sesleniyorum. Yeter artık. Artık yeter. Daha dün borsada sebepsiz yere yarım saat içerisinde -5 yaptıran ve bugün yarım saat içerisinde +2 yaptıran bu para baronlarına sesleniyorum. Para baronlarına. Birileri bunlara artık dur desin, yeter. Ben Türkiye ekonomisinin güçlü olduğuna inanıyorum. Fakat bu böyle insanları kemiren, karını karını katlaya katlaya giden insanların hala gözünün doymadığını da görüyoruz. Ya daha 2 ay önce bir video çektim. 2 ay dolmadı, bir ay önce bir video çektim. Yumurtada KDV'yi dedim indirdiler %8. Bir gün önce almış olduğum yumurtanın fiyatını söylemiştim. 32 lira. Ertesi gün gittiğim zaman yumurtanın fiyatını 44.9 olarak gördüm. KDV indirimi söylendiği günün ertesi günü %5, %10, tam %10 yukarıya zam gelmiş. Bu 5 büyük market. Yeter artık, gözünüz doysun. Artık sizin küçük ucuz market olarak da tanımlamıyoruz. Sizin de dışarıdan hiçbir farkınız kalmadı. Küçük ve ucuz olarak gördüğümüz bu marketler karını trilyonlara katladılar. Trilyon. İşte fırsatçılık bu. Ekonomimizi çökertmek isteyenler bunlar işte. Fırsatçılık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Borsada oyuncu olmayalım. Hani diyorlar ya kol kesip çıkmak lazım. Borsa tabiriyle kol kesip çıkmak lazımmış. Ya ben bir hisseyi almışım 30 liradan düşmüş 15 liraya, ben nasıl kol keseyim? 30 liradan aldığım bir hisse baktım ki gitmiyor, yan tahta 28-29'a düşünce satmamız gerekiyordu.
Çünkü ne olduğu belli. Siz bakmadık, araştırmadık, ne olduğunu görmedik. Satmamız gerekiyor. Gördük borsa biraz yukarı yönünü çevirdiği zaman hangi hisselerin gittiğini sizler de görüyorsunuz. Yan tahtalar %8-10 düşerken ana hisseler %1,5-2 düşüyor. Veya 3-4 düşüyor. Ama ertesi gün anında o açığını kapatıyor. Siz de onun için sağlam hisselerde kalmaya devam edin. Bugün bakıyoruz, bir tanesinin videosunu izledim. Ben hani yaklaşık bundan 1-1,5 ay önce bir video çekmiştim. Demiştim ki doları ve altını ben yatırım amacı olarak görmüyorum. Dolar alan insanları da vatan haini ilan ediyorum demiştim. Bugün bir tanesi 300-500 civarında 300-500 bin takipçi olan bir hocamız YouTube'da yayın yaparken benim adım geçmedi ama benim söylemlerim orada geçti. Ve dedi ki YouTube'da böyle çoğaldı yorum yapanlar, çoğaldı yorum yapanlar ve doları altını yatırım olarak görmüyorlarmış. Hatta alanlara vatan haini dediler dedi. Yani bana dedi. Hala da diyorum. Bundan bir 15-20 gün kadar önce birkaç tane banka 7,5, 7500 10.000 civarında 12 ay sıfır faizle para verdi. Para verdi. Akbank'tan da bir tane arkadaşım aldı. Ve ne yaptı biliyor musun? Birçok kişi almış olduğu bu sıfır faizli parayı ihtiyacı için, borcu için değil de gitti altın ve dolar aldı. Ve altın ve doları az talep meselesinden dolayı dolar altın tabii ki yükselir. Sen elindeki her şeyi satıp dolara altına geçersen tabii ki yükselir. Bizim Türk ekonomisi güçlüdür. Fakat içimizdeki hainleri temizlemek lazım. Hainleri temizlemek lazım. Ve altını daha bir gün önce o sevgili hocamızın dolar altın hala yukarı gidecek, yön yukarı gidiyor, ben onu inanıyorum, şöyle böyle dedi ve bugün şu anda dolar 1,5 aşağıya düştü. Yazık değil mi o kardeşim? Gidecek diye sabah doları veya altını 1030 liradan 1025 liradan aldı, şu anda 1000 liraya düştü. Yazık değil mi kardeşim? Yazık değil mi? Biz borsaya inanıyoruz. Sağlam hissede bulduk, sağlam şirketlere güvendiğimiz zaman biz Türkiye'ye güveniyoruz. Biz sağlam hisseyi aldığımız zaman, yatırım olarak aldığımız zaman yükseleceğine inanıyoruz. Ve oyuncu olarak değil de yatırımcı olarak devam ettiğimiz zaman asla borsada da para kaybetmeyeceğimizi biliyoruz ve bu yolda devam ediyoruz.
Sizlerin de borsada mutlaka ama mutlaka kesinlikle yatırımcı olmanızı sizden istirham ediyorum. Lütfen. Oyuncu olmayın, yatırımcı olun. Dün borsanın %5 düşmesi, milleti korkutması, bugün bütün hisselerin düşen birçok hissenin %5 yukarı gitmesi şaşırtıcı ve enteresan bir olaydır. Bunu da buradan kınıyorum. Küçük yatırımcı olarak korkmayın, kesinlikle sağlam hisseyi alın ve bekleyin. En az 1,5-2 yıl beklediğiniz zaman ne altın ne dolar ne euro, en az orada kazandığınızın iki katını kazanacaksınız. Bana inanın, bana güvenin. Kendinize iyi bakın. Videomu fazla uzatmak istemiyorum. Dertleşecek çok şey var ama şu anda içim dolu. Derdimi size anlatmak istedim. İçimi biraz boşalttım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımda.